Evet aynen abi. Çok sinirlenmiş oynadı.
Hazır mı alay ekibi?
Ayrılmalıyız artık.
Gitmelisin bu yerden.
Saadet diliyorum. Öbür türlü söyleyeceğim, dur bak. Saadet diliyorum.
Sana beyaz tebeşirine.
İsmail abi.
İsmail DJ.
Güvenici.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk benim gönlüm onda.
Kimdeyse.
Onda bunda. Atla şimdi atla.
Hop!
Değişik bir şey kokuyor.
Ne kokacak? Çiçek işte.
Nar çiçeği mi la bu?
Değişik bir şey kokuyor.
Çiçek gibi.
Pırasa mı bu?
Ne veren elinden o gider seninkinden.
O çok güzel. Ne veren elinden.
Hadi bak.
Ne veren elinden o... Ne verin elinden o gider seninkinden. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim cemaat.
Hadi. Bir şey satıyor sanki.
Ekrana bak, ekrana. Kameraya bakın. Biraz boydan düşsene.
Ben mi?
Sen niye düşüyorsun?
Şey yapsa ya. Kız iyi. Kız baya baya iyi. Kız baya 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 baya. Lafı böyle nasıl veriyor yani.
Lafa göre
Kız iyi. Kız baya mor sahibi. Kız iyi. Tamam. Sivas postanesinden alın. Kız iyi. Bayağı iyi.
Gözü niye diyorum? Kız iyi. Kız bayağı iyi.
Bunu tut abi. Bunu tut, geliyorum ben.
Allah tepene taş düşsün babası kılıklı.
Çok güzel. Haydi.
Rasim abi ne yapıyorsun abi?
Rahat mısın?
Çok abi.
Kullan bence bunu.
Bundan sonra bu abi. <laughs>